Merhaba arkadaşlar, Matsell kanalına hoş geldiniz. Bugün sekizinci sınıfın ilk konusu olan ve L G S'de de çıkan çarpanlar ve katları konusunu işleyeceğiz. Bir sayıyı tam bölen, yani kalansız bölen tüm pozitif sayılara o sayının çarpanı denir. Negatif çarpanlar alınmayacaktır. Burada demek istiyor ki on ikinin on ikiyi mesela tam bölenler o sayının çarpanıdır. bir on ikiyi tam böler. bir bütün tam sayıları tam böler. biri her zaman yazıyoruz. Daha sonra ikiye bakalım. iki on ikiyi tam böler. iki çarpı altı eşittir on iki. ikiyi yazıyoruz. üç, üçe bakalım. üç çarpı dört eşittir on iki. üç de tam böler. dört de tam böler. beşe bakalım. beş tam bölmez. altı tam böler. Daha sonra bunun ilerisine gitmeye gerek yok. Daha sonra kendisini yazsak yeterli. Çünkü altıdan sonrakiler bir virgül, mesela on ikiyi yediye bölmeye çalışırsak e, bir tane bir virgül bilmem kaç kaç çıkacağı için e, yarısına geldikten sonra kendisini yazmamız yeterli. biri yine yazalım. yirminin çarpanlarını bulurken biri yine yazdık. iki ikiye tam bölünür. üçe tam bölünmez. dörde tam bölünür. beşe bakalım. beş de tam bölünür. e, on tam bölünür. Başka var mı? Zaten yarısına geldikten sonra kendisini yazsak yeterli. yirminin çarpanları da bunlarmış. Ee, sorumuza geçelim arkadaşlar. Bir sınıfta on sekiz kişilik bir grup ve otuz kişilik başka bir grup öğrenci vardır. Bu öğrenciler eşit sayıda kişiden oluşan takımlara ayrılmak istiyor. Her takımda eşit sayıda öğrenci olacak ve tek bir gruptan seçilecektir. Hiçbir öğrenci dışarıda kalmayacaktır. Buna göre bu öğrenciler en az kaç kişilik takımlar oluşturabilir? Burada, bu soruda demek istiyor ki arkadaşlar, on sekiz kişilik bir grup ve otuz kişilik bir grubumuz var. Bu gruplardan e, takım oluşturacağım. Ama takım oluştururken en az takımı oluşturmak için ikisinin de e, çarpanı olan bir sayı seçmeliyim ve bu sayı ikisinin de e, çarpanı olan en büyük sayı olmalı. İkisinin çarpanına bakalım. on sekiz sayısının çarpanları bir, iki, üç var mı? üç var. E, altı var mı? Var. dokuz ve on sekiz. otuz sayısına bakalım. bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, dörde bölünür mü? Bölünmez. beşe bölünür mü? Bölünür. altıya bölünür mü? Bölünür. yediye bölünür mü? Bölünmez. sekize bölünür mü? Bölünmez. dokuz ve ona bölünür mü? ona bölünür.
on bire bölünmez, on ikiye bölünmez, on üçe bölünmez, on dörde bölünmez, on beşe bölünür. Zaten yarısına geldikten sonra direkt kendisini yazın. O halde bakıyoruz hemen. En yüksek sayıyı, bu ikisinin de en yüksek sayıya bakıyoruz. İkisinde de üç var. altı var mı ikisinde de? İkisinde de altı var. Başka sayı var mı? dokuz var mı ikisinde de? İkisinde de yok. Sadece bunda var. on sekiz var mı? Sadece bunda var. O halde en yüksek bizim çarpanımız ikisinde de ortak olan altı. O halde altı kişilik takımlar oluşturursak biz en az takımı oluşturmuş olacağız. Bakalım. on sekizi altıya böldüm. on sekizi altıya böldüm. üç kişi üç takım oluşturdum. otuzu altıya böldüm. beş takım oluşturdum. O halde kaç takım oluşturmuş olduk? sekiz takım oluşturmuş olduk. Bakalım. bir tam bölünür. iki, üç, dört bölünmez. beş, altı, on, on beş ve otuz sayısı. Burada demek oluyor ki iki alırsak mesela kaç çıkıyor? iki alırsak dokuz kişi bundan, dokuz grup bundan çıkar, on beş grup bundan çıkar. Ama bizim biz bizim bulmamız gereken en yüksek ikisinde ortak bölen üç var. üç ikisinde de var. üç de olabilir. altı, altı varmış. dokuz var mı peki bunda? Yok. on sekiz var mı? Yok. O, o zaman en yüksek sayımız olan ikisinde de ortak çarpan olan altıları alacağız. İkisinde on sekiz kişilik grupta altıya bölersek üç kişilik takımlar oluşturmuş oluruz. otuz kişilik gruptan altı kişilik takımlar oluşturursak burada ise otuz bölü altıdan beş. beş kişilik takım oluşturmuş oluruz. O halde üç artı beşten sekiz kişi, sekiz tane takım oluşturmuş olduk. Diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuzda bir okçuluk yarışmasında Ahmet ile Mert adlı iki yarışmacı hedef tahtasına atış yapmaktadır. Ahmet'in vurduğu puanlar hep altmışın çarpanları, Mert'in vurduğu puanlar hep otuz altının çarpanlarıdır. Yarışma sonunda ikisinin de ortak vurduğu bazı puanlar olduğu fark ediliyor. Buna göre Ahmet ve Mert'in ikisinin de vurmuş olabileceği en yüksek puan kaçtır? İkisi de ortak vurduğu bazı puanlar olduğu fark edilmiş. Demek ki e, altmış ve otuz altının çarpanlarından ortak olanı ve en büyük olanı biz e, bulursak sorumuzun cevabını da bulmuş olacağız.
altmışın çarpanlarına bakalım ve otuz altının çarpanlarına bakalım. İlk önce bence otuz altıya bakalım. altmışı yeri gelirse devam ettirmeyiz. Ee, bakalım. bir, iki, üçe bölünür mü? üç, dörde bölünür, altıya bölünür, e, dokuza bölünür ve dokuz, on ikiye bölünür, e, on sekize bölünür ve otuz altıya bölünür. Çarpanları bunlarmış. Daha sonra e, altmışa bakalım. bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür, dörde bölünür, altıya bölünür, dokuza bölünür mü? Bölünmez. on ikiye bölünür, e, on beşe bölünür, on sekize bölünür mü? Bölünmez. otuz altıya da bölünmez. Bu devam ediyor ve son altmışta duracak arkadaşlar. Ee, buradan sonrasını devam ettirmeye gerek yok zaten. Ee, çünkü hem on sekize hem otuz altıya bölünmediği için arada farklı sayılar olacak ama ortak çarpan olmadığı için bulmamıza gerek yok. Ee, bizim için hız önemli. Sınavlarınızda da hız önemli. Ee, bakalım. İkisinde de ortak çarpan hangisi? İkisinde de bir ortak çarpan, iki ortak çarpan, üç ortak çarpan, dört ortak çarpan, altı ortak çarpan, on iki ortak çarpan, on beş ortak çarpan mı? Hayır. Ee, en yüksek ortak çarpanımız on iki olduğundan en yüksek puanımız da ikisini de vurmuş olabileceği en yüksek puan da on ikidir. Asal sayılara geçtik arkadaşlar. Ee, asal sayıların tanımı sadece bir ve kendisine bölünebilen sayılara asal sayılar denir. Ama bir asal sayı değildir. Dikkat edin, bir ve kendisine diyor ama bir e, asal sayı değildir diyor. Burada bizim e, ekstra bir tanımı bir şey daha ekleyeyim. İki farklı bölünen olmalı. Bu iki farklı bölünenden birisi bir, diğeri kendisi. Ve birbirine bir ve kendisi birbirine eşit olamaz diyeceğiz. O zaman bakalım en küçük asal sayımız kaç olabilir? Bir asal değil dedik değil mi? ikiye bakalım. iki hem bire bölünüyor hem de kendisine bölünüyor. O yüzden bu kuralımıza uyduğu için iki sayısını alabiliriz. üç sayısı peki e, asal sayı mı? bire bölünüyor mu? Bölünüyor. iki, bir de iki başka bir sayıya bölünüyor mu kendisinden başka? ikiye bakalım. ikiye bölünmüyor üç. E, o zaman bir kendisine bir de bire bölünür. dörde bakalım. dört bire bölünür. ikiye bölünür mü? ikiye de bölünür. O zaman bu kurala uymadığı için bu kurala uymadığı için dördü alamayız. beşe bakalım. beş hem bire hem de kendisine bölünür. E, ikiye, üçe, dörde bölünmez. Bu şekil bakacaksınız. Devam edeceğiz. yediye bakalım. yedi de asal sayı. on bir asal sayı. on üç asal sayı. on yedi asal sayı. Böyle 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 devam ediyor. Sonsuza kadar. Ee, ama düzensiz bir şekilde arkadaşlar. Aralarında asal birden başka ortak böleni yoksa bu sayılara aralarında asal denir. Aralarında asal denir. Bakalım aralarında asal olması için bizim koşulumuz ne? Sadece bire bölünmesi. Ya ikisinin ortak böleni sadece bir olmalı. Mesela e, üç ile altı arasında ne var? Birisi üç hem bire bölünüyor hem de kendisine bölünüyor. Bu bir asal sayı ama aralarında asal farklı bir şey. Bunun ikisinde de ortak bölen sadece bir olursa aralarında asal olacak. Birden farklı bir sayı olursa bu aralarında asal sayı değildir. altıya bakalım. altı bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür ve altıya bölünür. Buradan bakıyoruz. bir ortak çarpan. Bakalım bir ortak çarpan demiş. Tamam. Bakan başka ortak çarpanı var mı? üç de ortak çarpanı. O yüzden bunların ikisi aralarında asal değildir. Bakalım. Bu bire bölünür. Başka neye bölünür? Kendisine bölünür üçe. Buna bakalım. bire bölünür. ikiye bölünür ve dörde bölünür. Bakalım e, ortak çarpanları ne? bir, bir. İkisinde de bir ortak çarpan. Sorun yok. Başka bir ortak çarpan çıkacak mı bakalım. iki yok. dört yok. O yüzden bu aralarında asal diyebiliriz. Yani aralarında asal olabilmesi için e, tek koşulumuz sadece bir tane e, ortak çarpanı olmalı ve o sayı da bir olmalı. Bakalım yirmi yedi ortak çarpan e, ortak çarpan birden farklı bir sayı var mı? Bakalım. bir e, üçe bölünür, dokuza bölünür ve yirmi yediye bölünür. yirmi üç yirmi üç as, asal bir sayıdır. bire bölünür ve kendisine bölünür. Bakalım bir dışında başka bir ortak çarpanı var mı? Yoktur arkadaşlar. Bu da aralarında asaldır diyebiliriz.
Şimdi arkadaşlar e, diğer sorumuza geçelim. Bir pozitif tam sayının çarpanlarından asal olanlara asal sayı çarpanı denir. on iki sayısının çarpanlarına bakalım. bir ikiye bölünür mü? ikiye bölünür, üçe bölünür, dörde bölünür, altıya bölünür ve on ikiye bölünür. Asal sayı çarpanlarımıza bakalım. bir asal sayı değildi. ikiye bakalım. iki asal, en küçük asal sayımızdı bizim. ikiyi buraya yazalım. üç asal sayı. dört, altı, on iki. Bunlar asal sayı değil. Arkadaşlar çift sayılarda sadece iki dışında bir asal sayımız yok. bir. otuzun çarpanlarına bakalım. bir, iki, üç, altı, on, on beş ve otuz. Buradan asal sayılara bakalım. iki, üç, başka var mı? altı zaten çift sayı, on çift sayı. on beşe bakalım. üçe tam bölünüyor. O yüzden üç de ol-, on beş de olmaz. Başka asal sayımız yok. Bunda da iki taneymiş. Bu neye bölünür? bire bölünür. ikiye bölünür mü? Bölünür mü? Bölünmez. üç, üç, dokuz, yirmi yedi. Çarpanlarımız bunlar. Asal sayımız sadece bu var. Bakalım yirmi üç asal sayıydı. bir ve yirmi üç. Asal sayımız sadece yirmi üç. Bir pozitif sayıyı asal olan çarpanların çarpımı şeklinde yazmaya asal çarpanlara ayırma denir. Burada biz mesela hem çarpanlarına ayırıyorduk. Ee, çarpanlara ayırdıktan sonra içinden bakıyorduk asal sayılar hangileri diye. Biz burada kısa yolunu göstereceğim. Buna algoritma denir. Algoritmada ne yapıyoruz? Ee, direkt asal sayı çarpanlarına bakıyoruz. Mesela asal sayılar neydi? iki, üç, beş, yedi, on bir. Buradan başlayarak sıra sıra bölüyoruz. Ama şu şekilde arkadaşlar. Mesela iki varsa ikiye bölüyoruz. otuz altı. Yine sıfırdan başlıyoruz. iki var mı? Bakıyoruz. ikiye bölünür mü bu? Bölünür. O zaman yine ikiye bölüyoruz. on sekiz. Sonra yeniden bakıyoruz. ikiye bölünür mü? Yine ikiye bölünüyor. dokuz. Bakalım e, şimdi kaça bölünecek? ikiye bölünüyor mu? Bölünmüyor. O zaman diğer sayıya geçelim. üç. üçe bölünüyor mu? Bölünüyor.
Sonra üç sayısı ikiye bölünür mü? Bölünmez. üçe bölünür mü? Bölünür. Daha sonra asal çarpanlarımız bunlar olmuş oluyor. Yani yetmiş iki sayısının asal çarpanları iki ve üçtür. Bir de arkadaşlar mesela ikiyi bulamadınız, üçü bulamadınız. Sonra beşe geçin. Sonra beşi de bulamadınız, yediye geçin. yediyi bulamadınız, on bire geçin. Yani e, her zaman sırayla başlayın. iki, üç, beş, yedi, on bir. O şekilde giderseniz daha sağlıklı olur sizin için. Bir sayıyı algoritma ile asal çarpanlarına ayırırsak bulduğumuz asal sayıların çarpımı esas sayıyı verir. Yani burada demek istiyor ki e, demin yaptığımız yetmiş iki sayısının şurada gördüğümüz sayıların hepsini çarparsak yetmiş iki bulur muyuz? Bize kural diyor ki bulursun diyor. Eğer doğru yaptıysan bulursun diyor. Bakalım biz bulabilecek miyiz? iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç çarpı üç. iki kere iki dört. dört çarpı iki sekiz. sekiz çarpı üç yirmi dört. yirmi dört çarpı üç yetmiş iki. Biz burada doğru bulmuşuz arkadaşlar. Şimdi yüz seksen dokuz sayısını algoritma ile asal çarpanlarına ayıralım. yüz seksen dokuz. Ne yapıyorduk arkadaşlar? ikiden başlıyorduk değil mi? iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç. Şimdi ikiden başlayalım. ikiye bölünür mü? Bölünmez. Çünkü e, sondaki sayısı sayı çift olmalı. Yani çift sayı olmalı. O yüzden ikiye bölünmez. üçe bakalım. üçe bölünür mü? Arkadaşlar şimdi e, siz altıncı sınıfta öğrenmiş olmalısınız. üç ile bölünebilme kuralı, beş ile bölünebilme kuralı, iki ile bölünebilme kuralı, bunu altıncı sınıfta öğrenmiş olmanız lazım. Hemen hızlıca bir e, tekrar geçeyim size. üçün bölünebilme kuralı, kural, kuralı neydi? Rakamları toplamı, mesela yüz seksen dokuz sayısını ele alalım. Rakamları toplamı üçün katıysa bir artı sekiz artı dokuz ne oldu? on sekiz. üç ile bölünebilme kuralında on sekiz üçe tam bölünüyor mu? Bölünüyor. O yüzden üçe bölünür. beşe bakalım. beş, beş ile bölün, bölünebilme kuralında ee, son birler basamağındaki birler basamağındaki Rakam sıfır veya beş olmalı. yüz seksen dokuzda var mı? Hayır. beşe tam bölünmüyormuş o zaman. Şimdi arkadaşlar bakalım. ikiye bölünmüyordu. üçe tam bölünüyordu. Burada bulduk. üç oldu. doksan, altmış üç. altmış üç sayısı. Yine aynı şekilde üçe tam bölünüyor mu bakalım. ikiye bölünmüyor. üçe geçelim. üçe tam bölünüyor mu? Bölünüyor. yirmi bir. üçe tam bölünüyor mu? Bölünüyor. yedi. yedi. Sadece yediye tam bölünür. yedi. bir. Şimdi e, bunun asal çarpanları üç, üç, üç ve yediymiş arkadaşlar. Hemen sağlamasını da yapalım. üç çarpı üç çarpı üç çarpı yedi. Hemen bakıyoruz. üç çarpı üç dokuz. üç, üç kere daha yirmi yedi. yirmi yedi çarpı yediden de yedi kere yedi kırk dokuz, dört elde on dört, on sekiz, yüz seksen dokuz. Arkadaşlar o halde bu yaptığımız çarpanları ayırma doğru. Evet arkadaşlar, diğer sorumuza geçelim. Yanındaki algoritmaya göre D artı A kaçtır? Bakalım. Burada bize A ve D'yi sormuş. Bizim A'yı bulabilmemiz, yani esas sayıyı bulabilmemiz için buradaki asal çarpanların hepsini çarparak A'yı bulabiliriz. Bir de arkadaşlar dikkat edin. Mesela e, on bire bölmüş ve e, bölümü bir çıkmış. Neyi ben on bire bölersem e, bir olur? on bir. Yani kendisine bölersem bölümü de bir olur. Şimdi A'yı bulalım arkadaşlar. iki çarpı üç çarpı beş çarpı on bir. iki çarpı üç altı. altı çarpı beş otuz. otuz çarpı on bir. bir çarpı sıfır sıfır üç sıfır üç. üç yüz otuz. Demek ki üç yüz otuzmuş A'mız. A'mızı üç yüz otuz bulduk. D'mizi on bir bulmuştuk. Ve cevabımız da üç yüz kırk bir çıkar. Arkadaşlar mesela B'yi C'yi sorsa ne yapacaksınız size söyleyeyim. Biz A'yı üç yüz otuz bulmuştuk ya. üç yüz otuz bulduğumuzu ikiye bölün, B'yi bulursunuz. Sonra buradan hemen ben yapayım yüz altmış beş. ikiye böldüm, yüz altmış beş çıktı. yüz altmış beşi üçe bölersem de C'yi bulurum. Ee, buradan da elli beş. elli beşi de beşe bölerseniz on bir. on biri de on bire bölerseniz bir. Demek ki bizim cevabımız doğru. Evet arkadaşlar, çarpanlar ve katları konumuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.